Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Sakarya Büyülü Köy, Azem Köyü'nün Gizemi. Sakarya Büyülü Köy hikayesi bir asır önce bin dokuz yüz yirmi bir yılında yüz on yedi haneli köyün boşaltılmasına neden olan bir hikayedir. Öyle ki köy halkı yaşadıklarının ardından yuvalarını terk ederek bu köyü yalnız bırakmışlardır. Tabi buna yalnız bırakmak denirse. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sakarya'da yaşanan olayla köylüler sık aralıklarla geceleri çığlık sesleri duymaya başlamış. Köyün kendi sessizliğini ve hanelerin birbirine yakından tanıdığını düşünürsek, bu gizemli çığlıklar herkesin ilgisini çekmiştir. Bir süre sonra köyün hayvanları hastalanıp ölmeye başlamış. Nedeni bilinmez bir biçimde telef olan hayvanlarını kaybeden köylüler neler olduğunu bir anlam verememiş. Köy halkı arasında anlaşmazlıklar da peydah olmuş. Köylü birbirine kin gitmeye, kavga etmeye başlamış. Aynı zamanda köyün toprağı da verimsiz bir hal almış. Köylüler ne hayvancılıkta ne ektikleri ekinden mahsul almamaya başlamış. Tabi olayların seyri bununla da kalmamış. Köyün hamile kadınlarının da ard arda düşük yapması, yaşananları iyiden iyiye kendini belli etmesine neden olmuş. Köylülerin birinin beş yaşındaki kız çocuğu ortadan kaybolur, günlerce her yerde çocuk aranır. Ancak hiçbir yerde izi bulunamaz. Bir süre sonra ansızın gece yarısı çocuk evinin kapısını çalar. Ailesi çocuğu görünce hayretler içinde kalır. Çünkü saçları kazınmış ve gözleri kör olmuştur. Ayrıca çocuk çok iyi derecede Latince konuşmaya başlamıştır. Bunun doğal yollarla muhtemel olmaması köy halkını dehşete düşürür ve köylüler yaşadıklarını bir bir hatırlar. Son zamanlarda yaşadıkları bu olayların büyüklüğü ve açıklanamaz olması onları buradan gitmeye iter. Yaşanan bu olayların ardından köyün yüz on yedi hanesi köyden kaçar. Köylülere göre çocuğu cinler kaçırmıştır. Sebep ise çocuğun ölen babaannesinin büyücü olduğu ve cinlerle bir anlaşma yaparak çocuğu cinlere adak olarak adamış olmasıdır. Başka bir söylentiye göre de köye büyü yapılmıştır. Bu büyü zamanında köye gelen bir çobanın çektiği eziyetler sonrasında Arapça azem, Türkçe olarak sahiplenme anlamına gelen azem büyüsünü yaptığı söylenmektedir. Köye giren hayvanların dahi sağ çıkmaması, ekilen ürünlerin tutulmaması, anlatılanlara göre köyde dönemin birinde bir cami imamı girmiş ve konuşma yetisini kaybetmiş bir şekilde Sakarya Büyülü Köy'den çıkmıştır. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzda size Sakarya Büyülü Köy'den bahsettik. Bu videoların devamı için kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.